Sevgili izleyenler merhaba, ben Serkan Kıraç. Endüstrinin haftalık manşetlerinin yer aldığı Dijiport Bülten'le yeniden karşınızdayız. İşte haftanın sizler için derlediğimiz en önemli gündem başlıkları. Sanayi sektöründen ihracatta Ocak-Kasım rekoru. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerinden derlenen bilgilere göre Türkiye sanayi sektörü rakamları tüm zamanların en yüksek Ocak-Kasım dönemi ihracat rekorunu kırarak geçen yılın aynı döneminde oranla %13.9 artarak 231 milyar 248 milyon dolara yükseldi. Rakamlar sektör bazında incelendiğinde ise sanayi grubuna bağlı 16 sektörden 10'u yılın 11 ayında ihracat rekoruna imza attı. Buna göre kimya sektörü 10 aylık dönemde 30 milyar doları, tekstil sektörü ise 19,5 milyar doları aşmış oldu. Sivas'ta yatırım bütçesi 360 milyon liranın üzerinde olan 11 tesisin açılışı gerçekleşti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Sivas'ta 364 milyon liraya mal olan 11 tesisin açılış törenine katıldı. Yatırımların istihdama etkisine vurgu yapan Varank, 13 binin üzerinde kişinin istihdamının önünü açtık dedi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Sivas Demirbağ OSB'de toplu açılış, temel atma ve 58 yatırım yerinin tahsis töreninde yaptığı konuşmada bakanlık olarak bölgesel kalkınma politikalarıyla bölgelerin potansiyelini en etkili şekilde ortaya çıkaracak projeleri hayata geçirdiklerini söyledi. Tarımda 477 Ar-Ge projesine 118.6 milyon lira destek sağlandı. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Ar-Ge çalışmaları kapsamında 2007'den beri bitkisel üretimden hayvancılığa, balıkçılıktan gübreye kadar tarım sektörünün çeşitli alanlarında geliştirilen 477 projeye 118.6 milyon lira destek ödemesi yapıldı. Projelere verilen destek üst limiti 3 milyon lira olarak belirlendi. Önerilen projelerden 477'si destekleme kapsamına alındı. Bunlardan 403'ü sonuçlandırıldı. 74'ü ise devam ediyor. Bakanlık tarafından Ar-Ge destek programının başlamasından bu yana kapsama alınan projeler için 118.6 milyon lira destek ödemesi yapıldı. Bu süreçte bakanlık bünyesinde 27 Ar-Ge ve İnovasyon Merkezi faaliyete geçirildi. Gelecek 2 yılda 11 merkezin daha faaliyete alınması bekleniyor. Roketsan, Kırıkkale'de 9500 dönümlük bir arazide yapacağı yeni yatırımı Mart 2023'te faaliyete geçirecek. Şirketin Türkiye'ye önemli kazanımlar getiren savunma sanayisinin göz bebeği firmalarından olduğunu vurgulayan Varank, işte buradaki tesislerle hem kapasitesini arttıracak hem de yeni çalışmalar yapacak değerlendirmesinde bulundu. Mart 2023'te mühendislik çalışmalarına başlayacaklarını kaydeden Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ise bir kısmı açıp faaliyete geçireceğiz. Peyderpeyi üzerine koya koya tesislerin kapasitesini arttıracağız bilgisini paylaştı.
Üniversite sanayi işbirliği ile paletli yükler için robot taşıyıcı geliştirildi. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi doktora öğrencileri TÜBİTAK projesi kapsamında bir firmanın desteğiyle forklift trafiğini azaltmak, iş kazalarını ve personelin ağır yük nedeniyle yaşayabilecekleri sağlık sorunlarını engellemek amacıyla otonom taşıma araçları tasarladı. Projenin 3. yılında Ar-Ge süreci tamamlanarak endüstriyel hizmet verebilecek nitelikte 1500 kilograma kadar yük taşıyabilen araç modelleri geliştirildi. İç piyasada birçok firmada kullanılan otonom taşıma araçları yurt dışında da talep görüyor. Haftanın manşetleriyle sizler için hazırladığımız Dijiport Bülten'in sonuna geldik. Bültenimizde yer verdiğimiz haber başlıklarına www.dijiportmedya.com haber portalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki hafta yeni gündemlerle buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.